Herkese merhaba. Bugün Stormy'yi karaya alacağız. Stormy'yi karaya almamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi YouTube'a yeni yarış seri videoları çekmek amacımızdır. Daha önceden Beyza'nın çektiği ve YouTube'a yüklediği videonun çok fazla beğeni alması ve insanların daha devamını istemesinden dolayı biz de böyle bir karar aldık. Yani yapacağımız şey şu şekilde olacak. Kışları tekne bakım ve onarım videoları, yazları haftalık tur videoları ve ikisinin arasında da yarış videolarını çekeceğiz ve sizlerle paylaşacağız. Bu videoları çekerken tabii teknemiz de aynı zamanda YouTube'da güzel gözüksün diye biraz makyaj bakımına girdik. Şimdi karaya çıkınca bütün işlere başlayacağız ve tekneyi yarışlara hazır edeceğiz. Stormy'nin özellikleri: Stormy 9.60 boyunda, 3.40 eninde, 1.90 derinliğinde ve 10 beygir motora sahip. Stormy full yarış teknesi olduğu için tamamen hafif olmak için dizayn edilmiş bir tekne. İçerisinde kesinlikle hiçbir şey yok ekstra olarak. Sadece gerekli şeyler. Bu sene Stormy'de büyük bir refit yapalım dedik güverte üstüyle alakalı. Güverte üstü daha önceden ruloyla boyanmış ve her zaman yarışlarda bu beni rahatsız ediyordu. O rulo izlerinden dolayı. Biz o rulo izlerini yok etmek için bu sene tabancayla boyayacağız güverte üstünü. Ve ayrıyetten ruloyla atılmış güverte altını da ruloyla atılmış halini tabancaya çevireceğiz. Yani teknenin su altı kesimi çok pürüzsüz olacak. Su üstü, yani güverte üstü de kumlu boyayla boyanacak ve ayak kaydırmaz şekilde olacak.
Şimdi biraz size Stormy'yi göstereceğim. Bu tekneyi beğeneceğinizden eminim. Ege, İzmir. Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün Stormy'nin üzerinde zımpara işlemlerini yapacağız. Biliyorsunuz maskeleme işlemi yapıldı, yani yarım maskeleme işi yapıldı. Ayakların diplerine ve makaraların etraflarına bantları yaptık. Şimdi sırada teknenin üzerini zımparalamak var. Eski boyanın kumunu attırana kadar teknenin üzerini zımparalıyoruz. Astara hazır hale getiriyoruz. Bu işlem çok uzun bir işlem değil, kısa sürüyor. Şimdi birazdan zaten nasıl yapıldığını, ne yaptığımızı göstereceğim size.
Evet, teknenin biliyorsunuz astarını atmıştık. Şimdi sıra kumlu boyayı atmaya geldi. Yoğun bir şekilde atacak. Bildiğiniz gibi güverte üstü bitti. Yan taraflarını kapattık. Şöyle arkama alayım hatta onu. Yan taraflarını kapattık ve altının zehirlisini tabancayla atacağız. Neden tabancayla atılıyor zehirli, ondan biraz bahsedeyim size.
Yarış teknelerinde, performans teknelerinde ya da normal teknelerde aslında hiç fark etmez. Tabancayla attığınızda rulo izi olmadığı için daha pürüzsüz ve daha kaygan oluyor zemin. Öyle olduğu zaman da hafif havada bunun etkisi çok büyük oluyor. Düşük havalarda tekne daha kaygan ve daha pürüzsüz olduğu için altı daha hızlı gidiyor ve hafif havada avantaj yakalıyorsunuz. Stormy'de bildiğiniz gibi full performans teknemiz olduğu için yani onu yapmadan geçmeyelim dedik. Güverte üstü de çok güzel oldu. Altı da şimdi çok güzel olacak. İyi seyirler.
Ben hep tiner koyduğum kadar atmaya çalışalım.
Aynen.
Daha uzun olacak. Daha iyi. Abi etkisi daha fazla. Dayanım.
Mike abi küçükle attıracaktı. Sattı bizi. Ama Serkan abi sahip çıktı. Airless'i getirdi. Airless'in tabancası. Kalın ağız gördüğünüz gibi bayağı. Bu da motoru. Bildiğim kadarıyla basınçla atıyor. Havayla atmıyor. Yani kompresör gibi değil. Bu işlemde daha fazla malzeme gidiyor. Fakat daha kısa sürede atılıyor ve aynı zamanda daha pürüzsüz oluyor. Daha işsiz oluyor. O yüzden yarış teknelerinde genelde bunu tercih ediyoruz. Mesela sizin bir gezi tekneniz vardır. Fantezi yapmak istiyorsunuzdur. O zaman yine boyayabiliyoruz.
Get on my head. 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 Get, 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 get,
Evet, tekneyi yetiştirebilmek için bu saatlere kadar çalıştık. Altı da üstü de bitti. Üstünün maskesinin yarısını söktük. Şimdi geriye kalan yanları söküp yarın polişini yapmak. Ondan sonra pazartesi günü denize ineceğiz. Bu sefer her şey istediğim gibi oldu. Omani'de böyle yapamadık ama bunda oldu. Bakalım yarışta performansı nasıl olacak? Umarım YouTube'da bizi izleyenler de yeni halini beğenirler. Çalışmaya devam.
You said never let me go. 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 You said never let me go.
Focus.
It never worked out fine. I watched it fall away. It slipped right through my fingers.
Valla işte Cumhurbaşkanlığı Kupası var. Hem ona hazırlanıyoruz. Hem aynı zamanda YouTube'a da video çekiyoruz. Hani her anını görmenizi istediğimiz için. Valla heyecanlıyız yarış için. İnşallah güzel olacak. Bir de büyük bir yarış. Bir de katılması bedava olduğu için muhtemelen bütün Türkiye orada olacak. O yüzden bakalım, hazırlık yapıyoruz. Baki bugüne kadar öğrendiklerini sergiliyor. Maşallah çocuğuma.
On duty. Çalışıp durun.
Geç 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 geç.
Abi.